Kuyunun merdiveni yine çürümüş ya.
Doğru. Tahta merdiven. Rutubetten çürür tabi.
Kimse gelmiyor, gitmiyor zaten abi. Bu kurak kuyuda merdiven olsa ne, olmasa ne, ha?
Kaç kere dedim şu heriflere bak. Gönder alüminyum alaşımlı metali, onunla yapalım kuyunun merdivenini diye.
Alüminyum aslında merdiven yapılsa yirmi otuz yıl idare eder.
İncin topunu kuyuya kaçırsa, alüminyum merdiveni kullanarak insin çıksın diye mi yapacağız alüminyum merdiveni, ha?
Abi çizelge nerede?
Arabada. Ön koltukta al onu ya.
Evet abi, bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir. En son altı ay önce bakım yapmışız. Ee, ne yazayım? Yine aynısını mı yapacağız buraya?
Yaz aynısını geç ya. Sanki okuyan var o raporları.
Sen bekle. Önce bir inceleyelim. Sonra bakarız çizelgeye.
Abi müdüre soracak mısın? Buraya alüminyum merdiven yaptıracak mı?
Daha dün telefonda konuştum. Ne işi var orada alüminyum merdivenin diyor.
Abi biz altı ayda bir buraya bakım yapmaya mı geleceğiz?
Ben kendime istiyorum değil mi? Keyfimden istiyorum ha. Tutturmuş bir olmazı. Olmaz da olmaz. Olmaz da olmaz.
Abi bizim işimiz gücümüz yok mu? Biz Allah'ın unuttuğu yerdeki kuyuya niye altı ayda bir merdiven döşüyoruz ya?
Aa, helal olsun ha. Vallahi akıllı adammışsın. Ben de onu diyorum ya sabahtan beri.
Neyi diyorsun?
Gidelim abi ya. Bırakıp gidelim. Hangi deli kurak kuyuya merdiven döşer? Kim geliyor, kim gidiyor? Samara mı yaşıyor burada? Hani öyle olsa bile bu canavar bizim kıçı kırık ceviz ağacına ihtiyaç duymaz tırmanmak için. Ha?
Abi şurada toplasan iki saatlik işimiz var. Sonra denetim falan gelecek, uğraş dur.
Ne diyorsun Mustafa abi? Kimse gelmiyor zaten. Bırakıp gidelim.
Alüminyum merdiveni kabul ettirebilseydik eğer. Bir yapardık. Sonra sadece kontrole gelirdik. Ahşap veriyorlar. Yapıyorum tutmaz bu. Yağmuru var, kar akışı var. Çürür bu ya.
Yenisini yapmasak çürümez abi. Hı? Hadi abi toparlanıp gidelim hadi abi. Hadi. Hadi gidelim çayımızı içelim hadi. Ha, hadi. Hadi abi.
Abi bu koku ne böyle ya?
Kuyudan mı geliyor bu?
Mustafa abi var mı görünürde bir şey?
Koku ne böyle ya?
Yok bir şey görünmüyor. Lan ne gülüyorsun? Ne gülüyor lan bu?
Geçen Samara Mamara demiştik ya Ali abi. Kızcağız çıkamadı, öldü herhalde.
Abi Mustafa abi. Abi bu aşağıda ölü olmasın. Ölü kokusu abi bu.
Yok, yok be oğlum.
Abi bu koku ne o zaman?
Ne yapıyorsun lan gevşek?
Şaka yaptım da abi ya, gülelim diye.
Oğlum sırası mı şimdi şakanın?
E, tamam abi ya, özür dilerim. Bir daha yapmam.
Abi sırası mı şimdi gülmenin ya?
Uzatmayın.
Özür diledik ya.
Yeter. İşimizi halledelim, defolup gidelim şuradan.
Abi Allah aşkına gelin şurada konuşalım ya.
Oh be. Ben çalışamam abi. O koku da ne böyle ya?
Ne yapacağız oğlum? Çalışacağız. İner aşağı kontrol ederiz birazdan.
Ben hayatta inmem aga.
Kusura bakma abi, ben de inmem. Sen de hiç uğraşma istersen.
Oğlum siz iyi misiniz? Aşağıda ne var? Hayvan ölüsü mü, insan ölüsü mü bilmiyoruz. Bırakıp gidelim mi yani?
Abi insan yoktur. Kedi köpek bir şey için indirme bizi şu kıyının dibine. Bu kokuda nasıl dayanıp ineceğiz o ayrı mesele zaten.
Bak geri zekalı. Biz geçenki kontrolde geldik. Senin o güzel aklına uyup tadilat yapmadan siktir olup gittik. Eğer buradan bir olay çıkarsa bizim çıramızı yakarlar.
Kusura bakma abi. Senin aklın yok muydu? Niye benim aklıma uyuyorsun? Hepimiz asmıştık o gün o işi. Adam olaydın da yapaydın merdiveni.
Ne diyorsun lan? Adam adam düzgün konuş benimle. Adamla mı karıştıramazsın?
Abi sakin olun, hiç gerek yok şu anda buna.
Bu, bu suçu bana tek atamazsın abi.
Ben sana suç mu attım? Emre ben buna suç mu attım abi?
Yok abi. Şunun bir çaresine bakalım, hadi durun siz de.
Ben gidiyorum abi. Bu herifin benden özür dilemediği sürece elimi sürmem bir yere.
Ya ben ne özür dileyeceğim ya? Gelsin buraya.
Abi gelir misin şuraya? Yakışıyor mu Allah için ya? Halil abi. Halil abi gelir misin? Abi şundan özür dile, gözünü seveyim, halledelim şunu.
Ya ben ne özür dileyeceğim ya? Gelsin buraya.
Abi şu işi halledelim. Özür dile, kapatalım konuyu. Halil abi bir gelir misin buraya?
Halil. Halil gel, tamam gel abi.
Tamam. Gel tamam gel. Özür dilerim. Bak kardeşim, ben sana öyle demek istemedim. Şimdi şuradan bir olay çıkarsa hepimizi öttürürler. Şu işin çaresine bakalım.
Ya tamam abi ya, kusura bakma. Gel sarılalım.
Ne yapacağız abi?
Ben biliyorum abi. Aklımda bir şey var ama...
Ne var?
Arabanın arkasında bir torba çimento var. Harç yapar aşağı dökeriz. Kokuyu bastırınca merdiveni döşer iner bakarız aşağıda ne var ne yok.
Ne diyorsun oğlum? Katil miyiz biz?
Aşağıda biri öldüyse biz onu geri canlandıramayız. Buruna gelen o koku var ya abi. Çürük kokusu çürük. Gidelim o zaman bize diyelim. Biz görevimizi yapamadık. Aşağıda da çürüyen bir şey var. Bizi de alsınlar hapse. Biz de ömrümüz boyunca cezaevinde çürüyelim.
Abi gidelim. Karalım harcı. Dökelim kuyuya, kurtulalım.
Abi senin olan bu yıl başlayacaktı değil mi okula?
Tamam, tamam hadi ne yapıyorsak hızlı yapalım. Kurtulalım şu kokudan ya.
Abi hala aynı koku ya.
Tamam sakin. Bak bir çimento daha var arabada. Onu alalım dökelim olur mu? Ha?
Tamam yapalım hadi.
Abi gene mi?
Gene, gene, gene. Kaç kere döktük? Kaç kere döktük? Kaç kere koyduk?
Abi yeter, yirmi yedi haftadır geliyoruz buraya.
Sakin oğlum ya. Düzelteceğiz bu işi. Sakin abi. Abi. Kapan, kapan, kapan yeter. Ah! Yeter abi, yeter ya.
Allah'ım yardım et ne olur.